Oha!
Oha, çok iyi. Diğer tekini de kanka giyebilir misin?
Oha! Kubi çok uzadın lan.
Sana bir soru sormak istiyorum. Bir erkekte en çok dikkat ettiğin fiziksel özellik nedir?
Boyu bu arada. Yani kadınlara göre uzunum. Bir de hep yüksek taban giyiyorum.
Abi boyu deyince senin bir mutsuzluk.
Benim zafer sevinci.
Senin boyun kaçtı kanka bu arada?
1.78.
Peki boyundan mutlu musun kanka?
Değilim kanka, değilim.
Peki kanka sana mükemmel bir haberimiz var. Buradaki tüm denklemleri ve istenileni verebileceğimiz bir ayakkabımız var. Boyunu artı 7 santim uzatıyor. Denemek ister misin?
Vallahi hayır demem.
Kanka süper o zaman. Ayakkabımızı hemen getiriyorum. Kanka geldim. Şöyle ayakkabıyı kutusunu açabilirsiniz. Alabilirsin ayakkabıyı direkt.
Açıyorum. Oha!
Oha, çok iyi. Diğer tekini de kanka giyebilir misin?
Oha! Kubi çok uzadın lan.
Bir de ayakkabıyı çıkarıp bir yere bastığın haline bakabilir miyim?
Şey tamam.
<laughs> Oha, nasıl uzadı?
Çok iyi.
Kanka sence peki nasıl? Rahat mı?
Bence çok rahat.
Gündelik hayatında tercih eder misin?
Gündelik hayatımda tercih ederim bu arada.
Ve hiç belli olmuyor. Çok şaşırdım. Aynı duruyor diğer ayakkabısıyla. Oha! Çok şaşırdım şu anda. Beklemiyordum.
Kanka güzel günlerde kullanman dileğiyle, bu çileden de kurtulman dileğiyle.
Ben de çok teşekkür ederim.
<laughs>
Beyler bu ayakkabıyı alın. Yani hiç belli olmuyor. Boy önemli. Boy önemli.